Merhaba arkadaşlar. Ben size yeni aldığım Reinbow team setini tanıtmak istiyorum. Ben kırk dört T L'sini aldım. Çünkü iki adet Lum Twister'ım var benim. Şu şekilde tığlarını göstereyim. Şu anda kutusu müsait değil. Kapağını çıkardım ve şu anda neyse. Bu şekilde. Bundan bende iki adet var. Neyse, bunu geçelim. Hemen e, neden kırk dört T L'liğini aldın diye sorabilirsiniz. E, çünkü yetmiş liralıkları falan da var bunun. Ben iki adet Lum Twister var ve ben bir tane Reinbow Team almak istedim. Ucuzundan almak istedim. Neyse, burada, buradaki yazıyı göstereyim hemen size. Reinbow Team ürünleri Amerika ve Avrupa'da uygulanan tüm oyuncak testlerinden başarıyla geçmiştir. Reinbow Team ürünleri kesinlikle ftalat, lateks ve kurşun gibi insan sağlığına zararlı, kanserojen ve kimyasal maddeleri içermez diyor. Hemen açalım çünkü çok heyecanlıyım. Açma yeri mutlaka vardır zaten. Bu biraz buruşuk, paketi böyleydi. Burada var. Şimdi açıyorum. Ee, hemen şuradaki yazıyı göstereyim sizlere. bin iki yüz adet lateks içermeyen rengarenk Reinbow Team lastik bantları. Ayarlanabilir Rainbow, Reinbow Team örgü aparatı, yetmiş iki adet S clips, Lumtanız ekstra beş adet ücretsiz takı diyor şurada da. Hemen şuradaki yazıyı göstereyim. Süper eğlenceli rengarenk bileklik yapma seti yazıyor. Arkasını çevirelim. Hemen şuradaki yazıyı size okuyayım. Kırmızı olan yeri. Lütfen sahte ve marka ürünleri satın almayınız. Reinbow Team ürü-, Reinbow Team setiniz Avrupa Birliği oyuncak standartlarına uygun olarak imal edilmiştir. Ürünlerimiz lateks ve kurşun gibi içer, kurşun gibi, kurşun gibi maddeleri içermez. Çocu-, çocukların kullanımı için güvenlidir. C E safrikasız ürünler çocuğunuzun sağlığını tehlikeye sokabilir diyor. Hemen kapağını göstereyim. Şu şekilde. Burada sadece bunları göstermiş. Aslında bunlardan daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Bunun gibi. Ee, bunun gibi. Yani bunlardan bir sürü bileklik falan da yapabiliyorsunuz zaten. Orada çok azını göstermiş. Ay, kamera bozuldu. Bir dakika. Evet, düzelttim. Hemen açalım. Burası açılıyor. Neyse. Burada kilitleri var bunun.
Tamam. Burada tutma yeri var. Ve sonunda açtım. Bunun kapağı çıkmıyor galiba. Evet, çıkmıyor. Neyse, hemen şunu göstereyim. İçinden şöyle bir katalog çıkıyor bunun. Bu şekilde. Eğer okumak istiyorsanız durdurup, durdurup da okuyabilirsiniz. Açayım. Hepsi bu kadar. Daha fazla model ve örgü teknikleri için w w w nokta rainbow team nokta com sayfamızı ziyaret edin diyor. Bu şekilde bileklik yapılışını gösteriyor. Bunun mu acaba? Bakayım. Hayır, onun değil. Ee, bu diğer bilekliğin. İnce bilekliğin yapılışı. İnce bileklik de ben önceden yaptığım bir tane şöyle şekilde var. Bu şekilde bence çok güzel anlatmış. Türkçe anlatmış. Lumi Twister'da İngilizce anlatıyor hep. Gördüğünüz gibi. Hepsi İngilizce bunun. Ve burada çok daha iyi anlatmış bence. Neyse. Kutuya geçelim. Kutumuz bu şekilde. Bence güzel bir kutu. Burada siyah rengimiz var. Burada beyaz. Hepsinde yüzer tane var herhalde. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin yüz, bin iki yüz. Evet. Üzerinde de zaten bin iki yüz lateks içermeyen diyor, diyordu. Ee, kaç adet bölmeli? on iki. Burada altı tane var. Burada pardon burada altı tane var. Burada da altı tane var ve on iki tane oluyor. Şu şekilde. Burada şeffaf sarı. Yani nasıl? Şöyle göstereyim. Kameradan da belli olmuyor. Şu şekilde. Sanki yokmuş gibi bir sarı var. Daha sonra pembemsi bir renk ama kameradan biraz tuhaf gözüküyor. Bu rengin aynısı bende de var. Yani Lumi Twister'dan çıkmıştı. Bu şekilde bir renk. Kolumda hatta var. Bunu Lumi Twister'dan çıkan lastiklerle yaptım ben bunu. Daha sonra mavi. Şu şekilde bir mavi. Yine belli olmuyor ama olsun. Lacivert diyelim biz buna. Şeffaf kırmızı. Güzel bence, yani kalp falan yapmakta kullanabilirim bunu. Bu şekilde. Şuna geçiyorum. Şeffaf yeşil.
Şeffaf pembe. Şeffaf turuncu. Bunun aynısı, bununla, bunun aynısı Bloom Twister'da da var. Bu yeşil var mı? Yoktu herhalde. Şu an kapağını kapalı. Şeffaf yeşil. Açık yeşil ama bu. Daha sonra mavi mi diyeyim? Şeffaf mavi mi diyeyim? Öyle bir renk var. Burada da e, şeffaf mor var. Tamam. Daha sonra bu şekilde bu kadar rengi var. Şurada da bir tutma yeri var. Tutma yeri var. Tamam. İlk önce tığını göstermek istiyorum. Bu şekilde bir tığ. Burada da bir yazı yazıyor. Hemen şimdi gösteriyorum. D Ora L T D yazıyor. Burada da aynı şekilde. Burada yazıyor. Bir de burada. Hemen e, içinden çıkanlara geçelim. Üzerinde bir adet takı diyordu. Hemen çıkartıp size gösteriyorum. Bunu daha önce hiç açmadım. Yeni açıyorum şu anda. Şu an çok heyecanlıyım. Böyle gözüktüğüme bakmayın. Bir tane köpek. Yani kız bir köpek çıkıyor. Bunun içine koyuyorum. Zaten hepsinde farklı farklı. Yani size gösterip de koymama gerek yok. Bir tane kedi. Bir tane love yazan. Bir tane gülücük. Bir tane cupcake. Bunları daha sonra içine koyacağım. Daha sonra hemen klipslere geçelim. Bu birinci paketi. Bu ikinci paketi. Bu da üçüncü paketi. Bu şekilde. S clips bunlar. Neyse hemen tahtasına geçelim. Tahtası da bu şekilde. Ayarlanabiliyor bu aparatı yani. Hemen e, ayarlayayım isterseniz. Bir dakika. Çıkmıyor. Şey, Twister'ın e, tığıyla açmayı deneyeceğim bir.
Arkasında da bir yazı yazıyor. Diora L T D yazıyor. Gözükmüyor. Bu şekilde. Hepsine Diora L T D yazıyor. Şimdi bunun şu tarafını çıkartıyorum. Şunu. Çıkmıyor. O kadar o kadar dur bari. Heh, şurası çıktı. Bu şekilde bunlar çıkıp da a, ayarlanabiliyor. Bunların e, orijinalleri de var. Bu orijinalleri elli üç mü elli sekiz mi ne öyle bir e, miktarda D N R sitesinde satılıyor. Ben onlardan alacağım. Bu şekilde. Bence çok güzel bir tahta. Bunlar zaten çeşit, çeşit bileklikler yapabilirsiniz. Şimdi bunu tahtama, yani kutuma koyuyorum. Çok da anlamış şu anda biliyorum. Hemen takıları da koyuyorum. Koydum. Takılar da bu şekilde. Tığımızı da koyduk. Her şeyimiz şu anda içinde. Ve benim Loom e, Twister'da çıkan şu şekilde şeylerim de var. Bundan daha diğer kutumda da var. Şu anda diğer kutumda, yani neyse onu sonra gösteririm. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda ince bilekliğin el ile iki parmakla yapılışını göstereceğim. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere.